Üstünde bir tabakasında yün vardı.
Hı.
Bir tabakasında şu pamuğun en adisi vardı. Onu ziflendiriyorlar.
Hı.
Kalıp halinde oturuyorlar. O yayın üzerine oturtuyorlar. Yani bir tarafı kışlık, bir tarafı yazlık. Ortopedi de ne dersen de.
Ortopedi, he, ortopedi falan diyorum.
He. Şimdi pamuğun özelliği şöyle düşün.
Pamuk, yün ve elyaf içerisinde en sağlıklısı
Hı.
İş, iş çamaşırlarımız hep pamuktan yapılır.
pamuk.
Ne olur? Vücut terlediği zaman çeker. Şimdi çekiyor mu? Çekmiyor. Çünkü polyester, trevira iplikleri, naylon karışımı olduğu için pamuk pahalı.
Hı.
Tescilli tarladan alıyor. Eskiden kamyon buraya gelirdi alırdık. Şimdi yok. Kara borsa alıyor.
Eyüp sorusu var.
Şey, e, burada daha çok hangi müşteriler geliyor buraya? Ne için alıyorlar?
Bayanlar. Bayanlar genel.
Mesela hangi amaçla yaptılar? Çeyiz için mi?
Evlilik mi?
Çeyiz için. Çeyiz için.
Evlenecek çeyiz için ya da işte
Yani evlenecek olan kız çocuklar, erkek çocukları için bir tane iki tane yaptırırlar. Giderler, ona çarşaf yaptırırlar.
Ondan sonra
Yatağına, yastığına ve hazır vaziyete gelir. Çeyizlik olarak.
Ayşe'nin sorusu.
Evet.
Öğretmenim pe- e, pikeler hani pikeler dikebiliyor mu? Dikiyor musunuz?
Şimdi e, yorgancılıkla pikeyi karıştırma. Pikoçu az aşağıda çemak var. Onların makineleri değişik. Düz makine de var aynı bizim gibi ama değişik zikzak makineleri olduğu için bize yaramıyor o.
E, yünler e, mesela yünleri e, böyle içine naftalin koyuluyor. Peki bu ne yüzden?
Küve vurmaması için bir böcek vardı küve diye. Mesela ağacı, ağacı da keser.
Hep üstü yiyor. Üstü yiyor.
Ne?
Kelebek oluyor falan değil mi?
Ne? O kokudan yaklaşın.
Bir kilometre kaçırmış.
Yünler daha çok ağır oluyor yorganları ve e, çok
Ağır olur. Ha.
Burada da pamuk yetiş.
kokuyor.
Ee, naftalin böyle şeylerden her zaman için uzak durun.
Mesela benim
Tiner olsun. Yani, e, boya olsun.
Yani evde olsun.
Boya yaparken o ustanın yanına gitmeyin. Çok insanı hassastır. Şu burun ve ağızdan, kulaktan, kılların dibinden her şeyi vücut çeker. Şimdi bir buyurun.
Evet Fatma.
Pamuk ner- bu pamuklar nereden geliyor?
Adana, İzmir tarafında Çukurova'da yetişir bu.
Antalya.
Peki, peki niye Adana'dan geliyor, Çukurova'dan geliyor? Bir sorun bakalım.
Sıcak olduğu için pamuk sıcağı sever.
Ha?
Bizim buralarda olmaz, Karadeniz bölgesinde.
Akdeniz.
Doğuda olmaz. Yani Akdeniz, Ege
Toprağın.
Ham maddesi Akdeniz'den geldiği için, Ege'den geldiği için
tarafında olur.
Hemen biz Akdeniz, hemen biz Akdeniz bölgesiydik zaten.
ne olur? Biraz daha masraflı olabilir değil mi? Peki ben bir şeyi merak ettim. Bu elyaf yorganlar, hazır
Bak.
Öğretmenim.
yorganlar mesleğinizi e, nasıl etkilemiştir?
Etkiledi. Hı. Pamuğun şekli bu.
Bak pamuk tarlası gördünüz mü pamukları?
Topluyorlar.
Öğretmenim ama neden Adana'dan da geliyor da Antalya'dan gelmiyor? Orası da.
Antalya daha çok turunçgillere yönelik,
Orada da oluyor.
Evet,
turizme yönelik.
Yani meyve üzerine çoğunluk.
Antalya'da çok şey yok.
Artı
Ova,
Sebze.
fiziki haritamızı hatırlayalım.
ova yoktu.
Antalya bölgesinde yeteri kadar
Sağlık.
Dağ.
ova var mıydı? Yoktu.
Hayır, dağ vardı.
Evet. Ee, benim
Seviyor değil mi? Yani hafiften böyle pamuk.
Kum, kum olması lazım. Ben çünkü Urfa'da askerlik yaptım.
Değil mi?
Adana'da, Antep'te mesela, Mardin'de, Urfa'da bunlar yetişiyor. Kendim bile topladım. Bayanların içine girdim askerde.
Yani şu mesela göstereyim, gerçi daha önce televizyonlarda, bilgisayarlarda gördüm. Çok ilginç. Yani bir ağaçtan böyle yumuşacık bir şey çıkıyor.
Ayşe bir dakika.
Allah'ın hikmeti işte. Yani bir şey diyemeyiz ona. Biz her şeyi Allah yaradı ya. Piyasayı görüyorsun. Kupkuruydu. Her taraf yemyeşil oldu. Yani fabrikasyon hazır işlerine gir, girince fabrikalar bizim el sanatını öldürdüler. Yani el sanatı bitti.
Burası önemli bakın. Çünkü daha önce bir sanayi fabrika gezisi yaptık.
Niye diyeceğim?
Bir de bakın eski meslekler. Şimdi e, yorganların sanayi e, olanı hangi, ne olabilir?
Suni şeyleri.
Dokumacılık. Yani hazır yorganlar değil mi bu elyaftan yapılan hazır yorganlar, fabrikasyon yorganlar.
Ne hazır?
Ama bu el emeği göz nuru.
Bu iğneyle beraber bunun bir aleti şöyle bir iğnesiyle şöyle bir yüksüğü vardır bak. Parmağına takıyorsun. İğneyi şuraya tutuyorsun sıkıştırarak. Küçük iğne zaten. Bu şekilde yani nakış yaparak kalın olan yeri ayıcık oynatırsın iğneyle, çünkü ince iş yapılan yer var, kaba iş yapılan yer. Oynattıkça orayı pamuğu kaydırırsın ve dikişini yaparsın.
Peki şuraya bir geçebilir miyiz? Orada mesela e, yorganları dört köşeden de tutturuyorsunuz herhalde bir.
Yok yok, tuttum olayı yok.
Tutturmuyor musunuz? Böyle bir sağlam almıyor muyuz?
Yok yok. Hiçbir şey yok. Şimdi orada ayakla çıkılmaz oraya çünkü yani normal çorapla çıkılıyor. Tezgahtır hani yorgan, şu yorganı oraya atıyorsun.
Ustam yardım edelim mi?
Şimdi şöyle bir şey bak. Önce yorgan orada çubuklanır.
Şuradan mı bakalım, buradan mı?
Yorgan çubuklandıktan sonra değillenir. Şu ilk sıra çekilir. Ondan sonra bu sıra çekilir.
Önce kenar.
Yine şuralarda hafif bir kalınlık olur yorganda. Yine çubukla beraber her tarafını eşit vaziyette yaptıktan sonra yerleştirip şirpi vurursun. Şirpi vurduktan sonra bunların motifleri var. Onları çizersin. Çizdikten sonra başlarsın yavaş yavaş bu nakışları yap.
Peki bu e, bir meslek değil mi? Yani bunu herkes önüne alan herkes bunu dikemez.
Meslek. Yok.
Eskiden ne kadar çoktu? Giresun'da mesela ne kadar yorgancı vardı?
Beş tane yorgancı vardı. Özelliği iki sene çıraklık yapıyorsun. Dükkan sahibi usta olarak kalfa vardır. Bir de yeni çıraklığını bitirmiş kalfalar. Çünkü çok olurdu dükkanda bu insanlar. Herkes bir şeyi o çırağa söylerdi. Şunu şöyle yapacağım, bunu böyle.
Dinliyoruz çocuklar.
Unutma diyeceksin ona. Yani yanlış da ayıcık eğri de yapsa, bugün yaptın yarın yapma. Yapma.